Toplamının eşiti diyor. Arkadaşlar şu üç ve üçün küpünü gördüğüm zaman hemen şöyle yazmak istiyorum. Logaritmanın çünkü özelliğini kullanacağım. yirmi yedi yerine üçün küpü yazabilirsin. Artı logaritma iki tabanında dört yerine ikinin karesi yazabilirsin. Artı logaritma beş tabanında yüz yirmi beş yerine beşin küpü yazabiliyoruz değil mi? Şimdi arkadaşlar şu taban, logaritmanın tabanı değil de üst tarafında bir üst tarafındaki sayının üssü olursa bunu direkt katsayı olarak başa atabiliyoruz. Yani burası üç log üç tabanında üç olabilir. Burası iki log iki tabanında iki olabilir. Artı üç log beş tabanında beş olabilir. Arkadaşlar bir de logaritmanın tabanı ve üst tarafı aynı olduğu zaman ne oluyordu? bir oluyordu değil mi? Yani burası üç çarpı bir oldu aslında. üç. Burası iki çarpı bir oldu. iki artı üç çarpı bir oldu. Çünkü log beş tabanında beş. E, dolayısıyla bu toplama işleminin sonucu sekiz olacak. A şıkkını işaretleyeceğiz.